Hepinize merhaba. Nerede ilbunati Minecraft'ta resimleri yapıyoruz. Minecraft hiç çekmemiştim. Ben de CD'si varken bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bir de artık Spider-Man yok arkadaşlar. Spider-Man'in yerine başka bir CD alıyoruz. Sizce ne? Baş harfi G ve arabaları çalıyoruz. Böyle bir ipucu vereyim. Onunla gizli görevler de yapacağız. İlbunati arkadaşlar bir tane üçgen resim. Onu yapacağız. Üstünde de böyle bir tane göz var. Onun renkli hallerini yapacağız. Mesela sarı, yeşil. Sadece 4 renk yapacağız. O da 4 dakika falan sürer zaten. Neyse buraya göz yazalım. Öylesine. Dur birazcık büyük oldu. Dur. Göz. Göz. Tamam. İlbunati yazmak için şimdi uğraşmak istemiyorum. Yaratıcı. Kolay. Çok kolay değil, kolay. Zaten yaratıcıdayım ama öylesine kolay alayım dedim. Çok da kolay olmasın değil mi baba? Minecraft, oha kaç tane tropik balık var. Zombiler suyun altına batarsa boğulmuş olur. Biliyoruz zaten. Ama ben kaç kere gördüm olmadı. Hep aynı şeyleri gösteriyor bu ya. Anladık. Bak, şimdi bunu da biliyorum. Tamam başladık. Güzel bir alan bulalım da orada yapalım. Baba bizim evimiz burada olsaydı çok güzel olur değil mi?
Hı.
Bak etrafta yeşillikler bol bol ağaçlar var hep etrafta. Keşke evimiz burada olsaydı. Herkesin evi burada olsaydı Minecraft gibi. Şimdi bütün klasik renklerden yapacağız. Yani bütün değil de klasik renklerden. Klasik 4 renk nedir arkadaşlar? Siz burada videoyu durdurun. Bu kill bloğu yazan yerde videoyu durdurun, düşünün bakayım bir. Betonlardan yapıyoruz. Klasiğin ilk rengi arkadaşlar klasik blokların kırmızı, sarı, yeşil ve mavi. Değil mi baba? Klasik renkler bunlar. Bunları herkes çok seviyor bu renkleri. Çünkü çok güzel görünüyorlar. Bu arada arkadaşlar beton alıyoruz. Yün değil. Ya da cam değil. Beton alıyoruz. Şimdi ilk rengimiz için kırmızı yapalım. Üçgen nasıl yapılıyor Minecraft'ta onu da göstereceğim arkadaşlar. Birazcık uzun oldu. Şöyle. Üçgen bakın arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle üçgene benzeyecek birazdan. Şöyle şunu kıralım. Şunu da kıralım. Üçgene benziyor mu babuş?
Hı.
Ha?
Hı.
Dur Şöyle. Birazcık ters üçgen oldu.
<laughs>
Dur şunu kıralım. Şurada bir tane şöyle. <laughs> Çok saçma oldu ya. <laughs> Çok saçma oldu. Bir dakika. Şöyle. 1 2 3 1 2. Heh, oldu. Oldu mu?
Aynen.
Tamam. Şimdi buraya şöyle şeyler yapalım. Bir dakika. Şunları kıralım bir. Şuraya şöyle. Tamam, şimdi buraya düz bir tane beton değil de beton koyalım bence de. Siyah beton lazım. Ya baksana ne kadar güzel değil mi? Ha, rengi. Şöyle bir tane siyah beton koyuyoruz. Etrafına devam kızlı kırmızıyla. Kızla <laughs> diyecektim. Devam kırmızıyla. Tara alın size ilbunati. Korkunç mu olur? Ha? Düz birazcık renk arkadaşlar. Şimdi sırada sarı renk var. Tam sarı renk de yapayım. Bitsin. Diğer bölümde de arkadaşlar, çünkü videonun kaydı bitiyor. Diğer bölümde de arkadaşlar açık yeşille mavi yaparız. İki renk zaten. Bir de siyah da alalım ki bir de hızlı olsun. Şuradan sarı, siyah. Tamam. Siyah da yanımızda dursun. Şimdi şöyle kaç blokluk bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blokluk. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blokluk. 1, 2, 3, 1, 2, tamam. Oldu. Şuralarını şöyle dolduralım. Gene. Sonra da şu gözü de koyalım şuraya. Evet. Bir tane daha yapalım mı? Hı? Hemen hızlıca ikisini de yapalım o zaman. Hızlıca göstermeden hemen arkadaşlar hızlıca yapalım. Hemen arkadaşlar. Zaten nasıl yapıldığını anladınız artık. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane mi? Oo.
Dur, kaç tane oldu? Tamam. Çabuk. Bir dakika ya. Ben şunu yanlış mı yaptım? Şöyle bir tane yapalım. Heh, oldu, tamam.
Hı.
Hiç göstermeyeceğim arkadaşlar yaptıktan sonra. Sonra hepsini birden gösteririm. Tara. Bitti.
Evet.
Bitti arkadaşlar. Rengarenk ilbunatiler. Son olarak şunları şöyle birleştirelim. Hemen. Evet, bitti. Bay bay.